Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere güzeller güzeli Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler sunacağız. Oyunculuktaki başarısı Ebru Şahin'i özel hayatta da başarılı yaptı. Sevgilisi Cedi Osman'la beraber mutlu görüntülerini, birbirinden özel karelerini buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.